Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Bugün büyük gün. Annemler geliyor. Yani annem en son geçen yaz mı buradaydı? Sonradan bir kere Enis'e gelmişti diye hatırlıyorum. Yani sanırım bir sene oldu. Babamla hatta 1,5 sene bile olmuş olabilir. Görüşmeyeli çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten böyle içim kıpır kıpır. Ben dün akşam zaten tatlımı yapmıştım. Şimdi az önce bütün mezelerimi hazırladım. Bugün mangal yapacağımızı zaten bir önceki videoda size söylemiştim. Mangal hazırlıklarımı yaptım. Mezelerimi hazırladım. Klasik her mangalda yaptığım mezeleri yaptım arkadaşlar. Çünkü cidden her mangala yakışabilecek lezzetteler. Zaten annemler ondan önce bu yaptığım mezelerden yememişti. O yüzden hepsinden yaptım. Kavun karpuzumu bile doğradım. Hepsi buzdolabında. Şöyle şimdi sunumluklarımı hazırladım. Aslında ben hep böyle akşamdan hazırlıyorum. Üstünü örtüyorum. Ama dün saat 1'de yattım bu arada. <laughs> O yorgunluk yani hem marketi bir yandan çekiyorum, bir yandan toparlıyorum. Bahçe sulamasına koşturuyorum. Çocukları ben yatır falan derken pastayı yap. İşte çamaşırlar var, onları katla et. Yani öyle tükendim ki en sonunda bir de üstüne o çektiğim videoyu o günkü editledim. O yüzden dedim ki bunu da yarın sabah yaparım zaten, sıkıntı yok. Muhtemelen bugün 4-4.30 ya da 5 gibi gelirler. Hazırlıklarım tam, her şey tam. Artık biraz dinleneceğim.
Gençler, bakın ben ne yapıyorum. Silahımı çıkardım. Bakın böyle. Şimdi bunların hepsini yıkayacağım. Şunların bütün her şeyini çıkarıp makineye attık. Bir güzel yıkanıyor. Artık çok kötü olmuşlardı çünkü. Şimdi bunları havalarda güzelken böyle iyice şey yapacağım, temizleyeceğim. Güzel havalarda kurusunlar. Ondan sonra arabamızda bir yıkatırız. O da leş gibi, tatil öncesi bir tertemiz olsun. Evet, hadi bakalım başlayalım.
Günaydın şeker kız. Evet, minnoşlarım uyandı. Oğluşum uyandı.
Bakın, bakın, resmi.
Evet.
Bundan belki avlarda da var.
Evet. Nasıl boyuyorsun?
Islak suyuyoruz, sonra boyuyoruz, sonra kalemi maalesef yok.
Evet, kalemi maalesef.
Elle yaparım.
Evet, parmaklarımızla değil mi?
Evet, yaparım.
<laughs> Evet.
İyi bir fikir değil mi?
Evet. Meroş günaydın. Evet, çocukları şöyle bir hazırladım. Normal ev şeyi. Bir toparlandık.
Baba, anne bak şimdi.
Wow. Şimdi ben masayı kuracağım. Mihra Aksa Şahin, nasılsınız hanımefendi?
Anne.
İyi misiniz?
Anne.
Hadi bakalım.
Anne, süt mısır yapıp yiyebilir miyiz?
Bugün ben çok şey hazırladım. Süt mısır maalesef yapamayız. Onu yarın yapalım mı?
O zaman bir kere yatık kaldıktan sonra yapalım.
Evet, yarın yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama anneanneler de gelmiş.
Evet, ben şöyle pilavı yaptım. Enisemin isteği üzerine mısırlı pilav yaptım. Ben de şöyle hazırlandım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şurada belki yarım saat falan gelirler. Ben de şimdi birazdan sofrayı kurmaya başlayacağım inşallah. Bu arada başım çok çatlıyor. Yani öyle böyle değil. Hani insanın böyle beyni yerinden çıkacak gibi böyle her harekette sanki her yere fırlatılıyormuş gibi olur ya. O şekilde ve böyle gözlerime gözlerime vurdu. Bir ilaç içtim ama o çok faydasız, yani hamileyken de içtiğim bir baş ağrı ilacıydı. Onun kendine <laughs> hayrı yok. Neyse ki anneme dedim, anne dedim senin kesin vardır yanında. Allah'tan onun var güzel bir baş ağrı ilacı. Onu direkt kullanacağım. Çünkü hiç bugünü böyle baş ağrısıyla geçirmek istemiyorum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Öyle çok heyecan yaptım ya. Enisemi zaten hani görmüştüm yaz tatilinden sonra ama annemi, babamı vesaire, yani babamı zaten daha öncesinde çok uzun zaman oldu görmeyeli. O yüzden çok heyecanlıyım. Öyle.
Masama bakar mısınız? Valla son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bütün mezeleri koyacağım. Tabakları da direkt böyle nasıl koymak istiyorsam koydum. Bir bakayım dedim. Bence harika oldu. Zaten bir şey kalmadı. Şurada bir 10 dakikaya gelecekler. Bir kavuştay yaparız. Sonrasında ben bütün mezeleri şöyle dizerim. Zaten hepsi hazır. Bu şekilde arkadaşlar olmuş oldu masam. Bakın tekrar göstereyim. Bence harika. Mangalımızı da yaktık. Bahçeye çıktık. Anneanne ile dedeyi karşılayacağız inşallah. Bu arada bakın bunları bugün Burak yıkamıştı, hatırlarsınız.
Nasıl?
Kurumuşlar zaten. Şeyleri de kurudu. Bunların parçaları falan da kurudu.
Damla lekelerini bir sileriz canım.
Ay, onları sileriz. Mis gibi oldular ama. Arabayı da temizletelim diyoruz. Tatil öncesi böyle tertemiz olsun. Mihroş, heyecanlı mısın?
Meyra'nın artık buna sığabileceğini zannetmiyorum.
<laughs> O sar sar ya. Sıkıntı yok bence.
Benim canım kızım. Ne oldu?
Mira? Tık tık tık. İçeri girebilir miyim? Gelebilir miyim? Aha geliyorlar. Gel. Mira gel. Eymen gel. Durun durun.
Durun bekleyin orada.
Burada bekleyin.
Baba. Baba. Baba şuraya.
Meyra gel.
Hoş geldin. Babacığım.
Meyra şimdi.
Verene yaradana.
Gel.
Aslan oğlum benim. Aha benim çemçüküme benim.
Baba gel arkaya doğru.
Oho.
Gel babacığım, gel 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 gel.
Gel gel buraya gel gel. Anneanne seni özledi gel.
Süper. Eşyaları rahat sokarız oradan baba.
Ana ana ana. Babamdan bir daha. Oh. Anası kurban.
Bakın kalem buldum ben.
Bakın kim var burada. Dede. Dede. Gel bir sarıl dedeye. Koş. Koş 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 koş. Aha Meyra da geldi.
Gel boylara dostlara.
Aha, aha. Kızlar hemen dedeye. Kızlar hemen dedeye gitti. Eymen öyle yapma ama, öyle yapma. Oh, oh.
Ya hep her seferinde beni niye ağlatıyorsun sen ya?
Anacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum abi.
Baba o elindeki ne?
Bu arabadan düşmüş oğlum.
Benim civcivime gel seni bir seveyim benim pörtlek kızımın pörtlek kızı gel.
Kız Enise ne yapıyorsun kız?
Bakıyorum bunlara.
Korkma. Gel anneanne. Anneanne. He? Hele hele.
Bizimki duygulandı biraz.
He? Sen niye beni yabancılıyorsun?
Ay ne yaptın sen?
He?
Dedesinin paşası.
Medet abilerde de var.
He.
Hele hele hele. Benim.
Medet abiler bize
Herkes de bir çocuk.
He, benim o gezegenli oğlum benim.
yakın.
Annem böyle Allah'a emanet olun.
<laughs> Ya yavruma benim. Hele hele. Enesi kurban.
Oğlum benim.
Benim aslan oğluma. Gel benim ikizim gel gel.
Gölgeye gelin.
Gel. Ha yavruma gel.
Aleyküm selam.
Ha.
Gel. Evde.
Yavrum.
Gel de. Evde rahat.
Ay güzelim.
Gel gel arkadan bak.
Ha?
Hadi gel şimdi.
Bak böyle yapıyoruz.
Heh, gel.
Gel. Gel anneanneye. Gel benim aslan oğluma.
Dede senin mi? Dede benim de.
Güleni yediğim.
Evet şey bu terlikler yara oldu.
Ya.
Bak.
Ay, öp de geçsin ha.
Yok yok yok. Gel benim oğluma.
Meyra sen ne bekliyorsun anneciğim?
Gel otur oh benim aslan oğluma.
Ne oldu?
Kim geldi Mihra? Dede mi geldi?
Ben dedeme oyuncaklarımı
Meyra.
Al
göster.
Hangi oyuncakla?
dedesi dedesi gel buraya.
Dur ama şimdi değil. Önce mangal.
Seni buraya gel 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 gel. Gel bir sarılalım gel.
Eve girince, tamam mı?
Yerim seni.
Dedeye kaçıyor. Hele hele hele.
Girince.
Aa, baba.
Çünkü herkes çok acıktı.
Dede.
Babacığım.
<laughs> Dededen hiç ayrılmıyor.
Baba baba. Dedesi nasıl anladı bak çemçük gözleriyle.
Gel gel gel.
Bak ya.
Gel.
Şimdi de gel. Hadi şimdi git.
Rosa Flöhe, danke.
Gel gel sevişelim.
Beyzoş, mama sandalyelerini getiriyorum.
Şimdi götürmeyeceğim. Ben seni çok özledim benim aşkı toşkom.
Keine Ahnung.
Ben seni çok özledim aşkı toşkom.
Adamsın adam.
Tamam.
O bakışlar ne öyle?
Mihra'yla boyumu ölçeyim.
He, o bakışlar ne?
Gel. Mihra.
Düşünüyor benim kızım şimdi. He, o
Gel
Gel boy ölçelim.
bakışlar ne öyle? Çemçük gözlü.
Mihra, gel bebeğim.
Bak.
Mihra boy ölçelim bak.
Gel bebeğim.
Gel boy ölçelim.
Gel sonradan olma gel.
Şu saçını yediğime
Gel.
Sonradan tarikata katılma.
ya.
Gel gel hele donuna hele hele.
Bunu ben yiyeceğim bebeğim, yiyeceğim.
Benim utangaç kızımın utangaç kızı.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen benim yanımda oturuyor
Seni de yiyeceğim.
Bekliyor dedi.
musun?
Ne yapayım?
Onlardan gördü ya.
Yanımda oturuyor musun benim
Baba senden bir şey bekliyor da
Tunahan o
yanımda?
kaldı.
senden bir şey bekliyor.
Ya 10 kere 100 kere
Hanım hanım bekliyor.
Gel.
sen
Gel dedesinin gibisi. Oy dedesi.
Dedesinin kucağına koynuna kaçıyor.
Gel dedem.
Hele hele öyle mi oldu? Baba baba.
Benim
<laughs> Vallahi ya.
Söyledim.
Baba baba baba. Şuna şuna.
oradaki odasını göstereyim.
Ben gel diyorum da.
Tamam gösterirsin.
İlk önce sonra orada.
Ben de çekiniyor, dedeye kucak açarak
Ben seni biraz seveyim, ondan sonra hepsini gösteririm.
Sana sırf çak yapıyor.
gidiyorlar. Baba baba gel.
Neyse alışır alışır.
Gel Mihra.
Meyra.
Meyra bak dede seni
Meyra.
Gel.
istiyor.
Meyra gel bir sarılalım ya.
Oy dede
Bak şimdi dedeye
Bir
hoş hoş.
nasıl gidiyor.
sarılalım ya, bir sarılalım. Gel gel.
Baba baba görüyor musun? Üçü doğa geçti.
Gel gel.
Ağlamalı kavuşmalar yaşandı. <laughs> Eniştem yanıma geldi. Şimdi hemen mezeleri yapacağız.
Evet.
Çocuklar da dedeleriyle bahçedeler. Asla babamı bırakmıyorlar. Hepsi yapıştı babama.
Hakikaten ben de şaşırdım.
<laughs> Vallahi annem diyor Mihra'ya bana gel.
Annem de hep FaceTime'da onlar konuşuyordu. Gidip babama gittiler. <laughs>
<laughs> Annem o yüzden diyor ah sizi sizi diyor. Evet şimdi ben hemen mezeleri tabaklarına koyacağım. Burak mangala başladı. Güzel bir mangal yapacağız. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Sen ne diyordun?
Ne?
Bir şey diyordun sen video çekerken hep.
Atı? Sonra, warte, warte, warte.
Boş ver. Hadi.
Sonra görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, soframızın son halinde paylaşayım istedim.
Oh.
Anacığım beğendin mi?
Bakın şunlara bakın be ya.
Maşallah subhanallah. İşte ben kız bir sus. <laughs> Kız bir sus. <laughs> Tabaklar beyaz olunca içine de koydu ya, ne kadar güzel. Tam benim sevdiğim şeyler.
Değil mi?
Ne diyor?
Evet, bu şekilde bu arada yaptığım turşudan da çıkardım.
Geliyor bekle. Annem bir konuştu.
Böyle güzelce bütün mezelerimizi hazır etmiş olduk.
Şunlara bakın be ya.
Aynen, burada humusumuz var. Köz patlıcan mezemiz var. Normal salata, labneli bir böyle bazlama banmalık. Havuç tarator, patates salatası, şu köz biber sarması diyeyim. Bir de şöyle meyve tabağımız.
Maşallah subhanallah.
Evet.
Yavrum ellerine kollarına sağlık.
Pilav da yaptım. Mısırlı pilav. Öyle, hadi bakalım.
Bükükler, garip yetimler.
Küçük Emrah.
He he. Ama onun müziğini koy Emrah'ın.
Hı hı.
İki kaşı bir arada oluyor ya.
Şu an YouTube'a çekiyorum.
Ha.
Hı.
Baba benim mi dediler?
Nasıl içine alındı? Hı?
He, baba benim mi dediler?
<laughs> Tipe bakın.
Canım kızım, ben buradayım.
Yok o baba benim. Benim babam. Kapat, kapat, kapat.
Bak şimdi.
Evet gel, küçük bir şey ama.
Bu mu? He. Kız bakayım ne almışsın.
<laughs>
Ne kadar? Parfüm. He.
Bu benim çok sevdiğim. Umarım beğenirsin. Bilmiyorum, sen böyle her parfümü de kullanmıyorsun ama. Bu mit Gold Particle <laughs> 24 kat.
Kız ne kadar güzel. Ay.
<laughs> Ben de kullanıyorum. Güzel. Beğendim.
Sen beğendiysen ben de beğenirim ya. Çok güzelmiş kız.
Glikolik asit zaten sen de şey yapıyorsundur.
Aa, sensin ki evet. Ya aa ya glikolik asit çok güzel.
Yani <laughs> küçük bir şey olsun yani, son dakika böyle şey yaptım.
Çok merak ettim parfümü. Küçük bir şey parfüm almışsın.
Ne olacak da?
Dur. Aç.
O şey yandan açıyorsun.
Ha, here. Bakalım direkt deneyelim.
<laughs>
Hmm. Dur bir. Güzel kokuyor bak.
Güzel mi kokuyor?
Evet, gerçekten çok güzel.
<laughs> Geçen sene de annemin beğendiği koku vardı ya.
Hı hı.
O işte.
Güzel kokuyor. Bleibt das?
Aha, kalıcı.
Evet. O güzel o zaman.
<laughs> Benim favori.
Kalıcı mı diye sordum da.
Aynen. <laughs>
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Bonjour dedeye.
Şimdi de teyzeye.
Şimdi teyzeye mi gideceksin? İlk önce dedeye bir sarıl. Dedeye bir sarıl, bir öp dedeyi.
Aferin, bir daha.
Aferin bir daha.
Dede de öpsün dede de. Şimdi git teyzeye hadi.
Gel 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 gel.
Oh.
Öpecek mi teyzeyi?
<laughs> Anneannemin öpücük.
Burnunu götürmeni istiyor.
Bana. Anneanne istiyor. Gel.
Aa.
Gel anneanneye.
Hiç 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 hiç.
Aşkı toşko.
Oh.
Ben de sana üfledim. Ne oldu?
Ha, öpeyim seni gel. Öbür taraf. Oh bebek.
İçime sokarım seni ha. O ne köpek seni.
Sen.
<laughs> Oh canıma değsin. Ha? Şimşek burunlu seni.
Ben
Öyle yapamam ya, işine geldi mi nasıl ağzını mırtıyorsun? Ağzını nasıl mırtıyorsun? Anneannesi bize ne getirdi? Ha? O küçük oyuncakların adı ne? Neydi kız, fırlama mıydı?
Hayır, hayır, söyleyeyim mi?
Söyle.
Dönme dolap.
Bak güzel, güzel. Bak onu öğreneceksin. Anneanne böyle yapıyor. Bak gördün mü? Bir daha. Wow.
Böyle
Hep üçünüze de ayrı ayrı aldım kavga olmasın diye. Duydun mu benim panda berim? Benim küçük pandam. Oh.
Durup durup sarılıyor.
Aşk toşkom.
Ya şunlara.
Bakın.
Evet arkadaşlar, mangalımızı yaptık. Anacığım nasıl buldun yemekleri, mezeleri?
Muhteşemdi. Ay ne güzel süslemiş. Zaten tabakları konuşuyordu.
<laughs>
Tabakların içine de o işte aperatifleri yapmış ya. Ay ne güzel rengarenk. Ha bunu da çıkartın. Sen anlat Karadeniz'deki deli manyak adam var ya, karısına zulüm yapan, çıngır çıngır tövbe yarabbim o ne?
Bir şey de kalmadı. Döküle döküle 3-5 tane kaldı.
Biliyorsunuz değil mi o sen anlat Karadeniz'deki adam karısına zulüm yapıyordu.
Biliyorum ben. Ben biliyorum. Evet.
Karıyı deli edecekti. Çıkarın ha, ben gidince asarsınız onu.
Tamam.
Ana baksana bir şey kalmadı daha.
Çıngıraklı yılan. <laughs> Ne?
3-5 tane üstünde kaldı. Hepsi döküldü.
Gene de çok cevval.
He?
<laughs>
Evet, şimdi ballı badem pastasından yiyorsunuz. Hadi bakalım, deneyin bakalım.
Yiyeceğiz Allah'ın izniyle.
Bir içtik.
Yine işte.
Ellerine sağlık yavrum, öyle güzel
Babişkom, sen nasıl
Ben de
yapmış.
buldun?
süpersiniz. Her zamanki gibi.
Ellerine sağlık abi.
<laughs> Anacığım senden de bekliyorum, bakalım nasıl buldun?
Çok güzel.
Çok güzel, afiyet olsun.
Müthiş olmuş.
Kızım diye söylemiyorum ha. Güzel. Vallahi güzel.
<laughs>
Yoksa yemezdim.
Ben doğurdum diye söylemiyorum. O kadar güzel. Hakkınızı helal edin. Bakın siz de yapın. Tarifi yazdım verdin mi?
Ve sürekli veriyorum zaten.
Ha, iyi iyi. Bak vermiş.
Aynen, çok güzel.
O zaman yapın siz de karşılıklı yiyelim. Olmuyor böyle.
Vallahi Almanya'dan gelenleri çıkarttık ama ona ayrı bir video yapacağız inşallah. Şu an oturup çay keyfimizi, pasta keyfimizi yapacağız.
Hı?
Öyle, hadi bakalım.
Rüzgar çok güzel esiyor.
Değil mi?
Yoldaki mumumu da getirdim buraya. Ha, hiç motorumuzdan geri kalmıyoruz.
E, güya- ne sinek böcek mi şey yapıyor bu?
<laughs> Sinekleri şey yapıyor. Kokusu da güzel, limonumsu böyle.
He.
Ama bir fayda etmese ışığı var.
Değil mi?
<laughs> <laughs> Vallahi.
Güzel duruyor en azından. <laughs> Hadi bakalım.
Kullanırsın dedi. Ya bak benim dişi çene de sağlam. Allah vermiş.
Allah aşkına YouTube'a da bunu anlatsana bir.
Ne? <laughs> Söyleyeyim mi YouTube'da da? Biz diş doktoruna gittik işte, benim dişleri gösterdik, fiyat aldık, tamam mı? Sonuçta röntgen çekiyorlar, bakıyorlar damak hani çene sağlam mı diye. Doktor dedi çeneniz sağlam dedi. Dedim Allah'ın izniyle.
<laughs> Baba sen ne dedin?
Allah bir çene vermiş. <laughs> Gel de bana sor diyor.
<laughs>
Tövbe yarabbim. Hatlar karıştı. Hem size hem oraya anlatıyorum.
Yok. Öyle demedi. Öyle demedi. Ne şimdi? Ne bileyim espri olsun ya.
Demedi demedi. İçinden mi geçti? Vah beni.
Onda ele espri olsun.
Ay vay beni.
Bacılarım biraz küstü.
<laughs>
Vay başıma gelenler.
<laughs>
<laughs>
Baba, zorla tutuluyorsan göz kırpı.
Help me.
Baba kadınlar kurtar beni şeyini veriyor, görüyor musun? Ha, tehlikedeyim şeyi sinyalini veriyor.
Biz de insanız.
<laughs>
Yazık. Anam o kadar mı? He?
Ben götürdüm bak seni oraya.
Hı? Nereye? Yok hani diyor şimdi sıkıntı olur diyor akşam diyorsun, ondan sonradan da annem <laughs> tabii gece odada tek kalacağız. <laughs>
Evet, Fıstık Hanım gezmelerden geldi.
Otur, otur. Pati ver bakayım. Aferin benim kızım.
Neyle?
Aferin benim kızım.
Poz ver bana bakayım. Poz ver. Otur, poz ver bana.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, şu an saat gece 12 oldu.
Aynen.
Biz Almanya'dan gelenleri çektik az önce. <laughs> Dedik onları bir çekelim. Sonra birazdan burayı kaldıracağız.
Evet.
Çok güzel bir akşam keyfi yaptık. Çaylarımızı içtik, tatlarımızı yedik. Sohbet, muhabbet falan. Hatta Burak'la babam hala oturuyor. Biz burada <laughs> video çektik.
Hala verandada oturuyorlar.
Aynen. Bir sonraki videoda muhtemelen Almanya'dan gelenler videosunu görürsünüz diye düşünüyorum.
Evet.
Evet. Güzel bir gündü. Yarın inşallah çok daha güzel bir güne uyanırız.
İşte böyle çok yorulduk, çok geç oldu diyeceğiz ama bunu kapattıktan sonra biz gene akıllanmayıp verandada bir iki saat daha otururuz.
Evet ama cidden yani böyle çok keyifli oluyor.
Keyifli oluyor ya.
Evet.
Gerçekten keyifli oluyor. Yarın bir de Burak olmayacak. Biz aynen.
İşleri var.
Biz de yarın bir dinleniriz.
Aa, iyiymiş.
<laughs> En iyisi kendi rahatını düşünüyor.
Görüyor, sinek yiyor.
Aa, iyiymiş. <laughs> Yarın Burak tamamen olmayacak. İşte birkaç işleri falan var. Biz böyle bir evde falan olacağız. Zaten bahçeyle falan uğraşasımız vardı.
He.
Hem dinlenmiş de oluruz. Cumartesi günü gezelim falan dedik. O şekilde bir haftamızı geçireceğiz.
Tabii. Zaten sana dedim, Beyza'ya dedim, sakın dedim bahçeyi elleme dedim, bostanı ben gelince yaparım dedim.
Evet.
Yapacaktı, kızdım en sonunda, yeter ya bırak orayı da bana bırak dedim.
Valla çim biçecektik dedikçe annem ben biçmek <laughs> istiyorum.
Ben biçeceğim Allah Allah.
İşte ben bütün bahçe ama öyle böyle de bir ot bağlamış, anlatamam size. Yani inanın böyle ağaç olacaklar resmen.
Sen dur o domatesleri, ben havaya dikeceğim onları.
Anne var ya kırılıyor artık, o kadar ağırlık yapıyor ki.
Maşallah, subhanallah. Ya ben anlamıyorum milletin ki bak ip de takmış. Onlara özen göstermiş. De çubuk da koymuş. Ya sen niye o çubuktan gitmiyorsun, ipten yukarı gitmiyorsun da atmışsın kendini depresyona girmişler gibi yerlere. <laughs> Tövbe ya Rabbi.
Bir de sürekli dolamayla uğraşıyorum. Yani desem ki başında durmuyorum, anlarım.
He.
Başında duruyorum ama şey bir hal alıyor. Hatta salatalıklar artık yani bir kötü hava durumu oldu. Hala salatalık veriyor ama yaprakları görseniz sanki gitmiş gibi.
Sen dur onları ben bir güzel halledeceğim.
Aynen. Çimler, bizim ön çimler şey oldu. Sararma olmuştu ya. Ben onları hep elimle suladım. Oradan bir ot türleri çıktı. Aklınız hani dikenli dikenli otlar falan çıktı.
Oh oh oh.
İşte onların hepsini böyle bir hallederiz diyoruz.
Yaparız, en azından yarın işimiz olur kız. Ben boş durmayı sevmiyorum.
Aynen. Evet. Çocuklar falan da olacak.
Ben boş durmayı çok seviyorum.
Vallahi sen kime çektin?
Evet, bu şekilde arkadaşlar, bu videoyu da artık burada kapatmak istiyorum.
Aynen.
Umarız hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup
Abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
görüşürüz.
<laughs>